Evet arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Biliyorum. Çünkü arkadaşlar ne derler ona, sınav mınav diye tatile girdik. Bayram oldu, Ramazan geldi diye yapamadık. Yani öyle diyeyim. Sonra Clash of Clans yükledim. Eski hesabımı çalmışlar. O zaman Supercell falan bilmiyordum. Videolarımın arkasına müzik ekleyeceğim. Biliyorum, ekleyeceğim. Yapacağım onu, biliyorum. Sesimi duymayacak, <laughs> duyabilirsiniz, duymayabilirsiniz. Çok önemli değil. Evet arkadaşlar. Yani Clash of Clans'a girdim. Canım istedi. Canım sıkıldı, girdim. Öyle <laughs> canım sıkıldı, girdim işte. Mesela hemen bir maç atalım. Bu ya, ben bunu kolay yenerim. Top var. Topu hemen oraya dalalım. İnşaatı varmış, yazık. Sizin gideceğiniz yere tüküreyim. Abi siz neden oraya gidiyorsunuz ya? Bak gidin topa. Arkadaşınız oldu işte, oldu mu? Canım ne oldu? Ya ben böyle adam böyle kişinin kafasına tüküreyim be. Bu karakteri çok seviyorum. Vallahi sen çok güçlüsün. Tek başına gözlem evine giden adam görmedim vallahi ben. <laughs> Clash of Clans'ta böyle bir sıkıntı var. İstediğiniz yere gitmiyor. Düşüncenizle öyle yapınca olmuyor işte. Abo. Bayağı şey geldi. Şuraları falan filan. Hmm. Seviye atlamışım. Oley! Hiçbir boka yaramadı. Yükseltelim şunu. Alalım. Bunu yükseltelim. Bunu yükseltelim. Şunu yükselteceğim. Para yetmiyor. Bunu yükselteyim. Hemen. Bunu onar diyor yüz yirmi. Eh, yani öh yani. Bunu da keyif diyorum ve burada kafama bir dakika. Bunu ne döndürdü? He, böyle döndürüyoruz. Şimdi anladım. O zaman dur, ben şunu şuraya getireyim.
Böyle döndürüyormuşuz. Daha yeni fark ettim arkadaşlar sizlerle. Bunlar buraya geldi mi? Seni böyle şey yapacağız. Şunu yükseltelim. O zaman benim burada bir sürü şeyim var. Birisini. Bu dönmüyormuş. Evet arkadaşlar, ben bunlarla Goblin'e savaşa başlayacağım. Goblin. Hava hilesi. Bombacı mülayim bu kalkan ne be? Ben bombacı mülayimi şuradan şöyle. Şöyle ben götüreyim. Patlatsınlar şunları. Bombacı mülayimi. Vallahi saçma salak bir şey yaptım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bunun ne olduğunu verin, ben bilmiyorum. Ateş büyücüsü çıktı. Yok artık, ateş büyücüsü. En sevdiğim Brawl Stars'ta da var. Aha, Goblin çıktı. Dalın la Goblin, dal onlara. Ejderha. Goblin sen ne yapıyorsun? O kuleleri neden yiyorsun? Şimdi mi bunu ateş etmek aklına? Arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Bugünkü bu. Arkadaşlar ben bu goblini vallahi billahi döverim ya. Yarım saat onunla uğraşıyor. Döveceğim he bu goblini. Görüşürüz. Arkadaşlar bu küçük goblin midir nedir havada uçan şey. Bütün yeri bir üç dört dakikada on dakikada bitirdi be. Hele şükür. Hmm. Bak ben bunu çok istiyorum. Çok güçlü. O yüzden. Yok, bunlar çok güçlü arkadaşlar. <laughs> Şurada bak. Şunu istiyorum. Az önceki ne, nerede be? Az önceki havada uçan hangisiydi? Bu muydu? Yok ya, bu değil. Az önceki havada uçan neydi arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Bu çok güçlü bir şey benziyor.
Yok artık. Bak bu da güzel. Bunlar da benim kartı vardı da beş yerden bomba yiyorlar. Bu o kadar da güçlü değil. Çok. Bunlar da yani şey anlamında yani. Ama boşver. Bu gol şeyleri ben çok seviyorum. Hem çok hem de hayvan gibi dalıyorlar ya arkadaşlar. Bir sürü kartı oldu mu? Allah'ım Allah'ım. Seni her şeyim. Hop. Araştıralım, araştır, araştır. Ne diyor falan filan falan filan. Arkadaşlar bu okçular okçu kişiyi mi güçlendireyim? Gaza mı? Yoksa şunu mu? Bunu mu? Arkadaşlar elmasım bitince alacağım vallahi. <laughs> Küçük. Ve arkadaşlar arkadaşlar klan kutlaması var. Ondan geldi herhalde az önceki şeyler de. Arkadaşlar sadece bakın. İzleyin. Şundan beş tane alsam. Şundan on beş tane alsam. Şundan da on beş tane alsam. Şundan bir on tane alsam. Şundan da bir tane alsam. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bunları hemen yapalım ya. Videoyu bekletmek istemiyorum. Video kaç dakika olmuş. Neyse. Ne geliyor saldırı eşleşme bu. Arkadaşlar zor rakip çıkmasını istiyorum dedim. Ee, kolay rakip, rakipmiş. Daha okçu kızın binası bile yok. Varmış. Şimdi ben bunu nereden göndereyim? Şimdi ya hak. Şundan bir güçlendireyim.
Şunu koyayım. Şunu da koyayım. Ya hak. Bunlar... Abi bunlar duvara gitti. Kendilerini öldürdüler duvara gitti. Duvar düşmanı şeyini aldık en azından. Arkadaşlar. Şunlar var ya şunlar. Vallahi bunlar yavaş yavaş o şeyleri götürdü. Bu da var ya bu. Hayvan gibi vuruyor ama çok yavaş işte. Arkadaş bu yeşil goblinler herkesi bitirdi de adamın yeri kötü olmuş. Evet arkadaşlar. Ses geliyor olabilir. Hiç benimle alakası yok. Şunu yükseltelim hemen. Şimdi başka ne gelmiş? Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Kaybedebilirim. Ama bir şey deneyeceğim. Hemen. Birlik etmedi. Sadece gideceğim. Hepsini bunu yapacağım. Sizi bekletmemek için elmaslarımı harcayacağım. Ne diyor? Yükselt diyoruz. Yükseltelim. Ha, bunu da bitir diyelim mi? Size kırmayacağım arkadaşlar. Onu da bitir dedik. Şöyle bir tane. Hemen şunu da bitirelim. on sekiz elmasım kaldı arkadaşlar. Saldırı yerine eşleşmelerden yapacağım. Kesin anlamı ağlatacaklar da neyse. yedi tane şuraya koyalım. yedi tane şuraya. Adamın evi de yıktık garibim. Evini evini buraya koymuş arkadaşlar. Evini garibim şuraya koymuş abimiz. Adamlar burada bunun için savunacak. Ya sabır ya sabır ya. Adamın evini yağmaladım. Şimdi bir garip oldu. <laughs> Ya garip olmadı. Evet. Ama bak.
İşte geliyor özel harekat. Bizden bir kişi ölmüş mü? Orada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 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 on. Evin gidiyor. Goodbye. Bye bye. Evin gidiyor. Bye bye. Bilmiyorum ne yaptım arkadaşlar. Logo falan değil. Arkadaşlar sizce logomu değiştireyim mi? Söyleyin, yorumlara yazın, değiştireyim mi sizce arkadaşlar? Bak şimdi sıfır kişiyle bir şey yapacağım. Abi ben bunu koymak istiyorum. Bombacı mülayim koymak istiyorum. Evet arkadaşlar bana, bana öğretmeye çalışıyor şu an. Abi goblinler de paralara gidiyor ha. Paraları toplayın diyor goblinler bildi. Bir tane daha bombacı mülayim bomba atarsa bittik. Arkadaşlar bu goblinler vallahi billahi önemli yerlere saldırıyorlar. Abi bu, bunlar bildiğin paraya paraya kaçıyor. Para yapmak için gidiyor vallahi. Yoksa dur kazanıyor muyuz? Oha aldık. <laughs> Aldık yemin ediyorum. Ne alakaysa ben bunu çok denedim. Ne alakası? Ya bir kere denedim olmadı. Şaşırdım. Bomba varmış. Bir sürü goblinim öldü. Garibim birkaç goblinim kaldı. üç, dört.
Evet, bütün para şeyleri aldık. Şeyleri. Param fullendi ya arkadaşlar. Param fullendi de ne yapacağım lan ben bu paralarla? Şimdi savaşı bitirsem. Arkadaşlar bu birazcık uzun sürdü. Arkadaşlar goblinlerim bu tuzaklarıyla öldü. Yazık oldu. El Fatiha. Onlar için. Dur ya, ne yapıyorum? Hemen mezarlarını yapalım. Mezar taşını şöyle. Aa. Arkadaşlar yaptığıma bakmayın. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Kafayı yedim. Arkadaşlar bitirdim şunu hemen şey yapayım, çok kafasına taşıyayım. Abi bütün her şeyi yaptım ben. Ee, ben parayla, bu paralarla şeylerle ne yapacağım abi? Şunları yükseltsem. <laughs> Şunları hemen böyle. Şimdi bu para kasalarını yükseltelim. Evet arkadaşlar. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Arkadaşlar param iki oldu. Çok zekiyim valla. Paramı boş boşuna harcıyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Bay bay.